Selamlar, merhabalar. Değerli kuşbaz camiası, kuşbazlar, nasılsınız, iyi misiniz? Elimde böyle 10 parça kuş var. Bu kuşlar da yeni geldi. Bunları size takdim ediyorum, sunuyorum. Kuşlar fena değiller. Ballısı var, mavisi var. Bakın burada yine bir gerdanlı mavi var. Ayna kuyruklu. Dumanlısı var. Miskisi var. Şu miski dişi. Mavisi var. Ballısı var. Böyle kara miskisi var. Kara miski. Sinekli mavisi var böyle. Aynalı. Abiler bakın kuşlara bakın. Uzun uzun bakın. Uzun uzun bakın, bir kere karar verin. Uzun uzun bakın, bir kere karar verin. 10 tane kuş var burada. Dişili erkekli karışık. Bunlar sadece 2000 lira. Hızlı olan kazansın. Yani 200 liraya, 200 lira muhabbet kuşu parası ya. Belki muhabbet kuşunu kaç liraya veriyorlar bilmiyorum. Herhalde 200 liradan aşağı muhabbet kuşu yoktur. Alın size sporcu güvercinler, uçuracaksınız yuvanıza, evinize, kümesine geri gelecek akıllı kuşlarımız, sporcu kuşlarımız, tanesi 200 lira para değil ya. Para değil. Ha, inanıyorum ki bunların içinden güzel kuş çıkar mı? Vallahi çıkar. Ama sizin denemeniz lazım. Sizin altında zaman harcamanız lazım. Yani şu maviye bakın mesela. Kuşların çoğu güzel. Bu kuşların bana göre tek bir eksiği var. Bakımsız olmaları. İlgilenmemişler kuşlarla. Kuşlarla ilgilenmemişler. Bakım yapmamışlar kuşlara. Tek eksikleri o yani. Başka bir eksikleri yok. Fizikleri falan harika kuşların. 10 tanesi 2000 lira alın. Hızlı olan kazansın. Mavilerin güzelliğine bakın. Bakın görüyorsunuz değil mi? Sinekli mavi var, mavi var, ballı var, miski var. Ben bel tüylerini yoldum hayvanlar tüye girsin diye. Sürekli de böyle kalorisi yüksek yem veriyorum işte, muhabbet kuşu yemi gibi rahat tüye girsinler diye. Şimdi bu güzelliklere bir de banyo veririm. Bunları her gün böyle daha daha çok güzelleştirmeye çalışıyoruz. İmkan dahilinde. Hızlı olan kazansın. Piston aşağı.